Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çimentodan bir saksı yapacağız. Bunun için gereken malzemeler büyükçe bir leğen ve geçenlerde rendelediğimiz e, strafor, çimento, su gerekecek. Strafordan bir ölçü alıyorum. Büyük bir kaseyle. Bir ölçüde çimento koyuyorum. Karıştırıyorum iyice. üç bardak da su koyacağım. Karış, e, karıştıracağız tekrar. Karıştırıp güzel bir harç elde ediyoruz. Köpük bizim e, harcımızın, yani saksımızın hafif olmasını sağlayacak arkadaşlar. Bittikten sonra gerçekten e, e, hafif, daha hafif olması gerektiğinden daha hafif, e, güzel görünümlü, dokulu bir saksımız olacak. Yarım ölçüde kum koyuyorum arkadaşlar. Tekrar karıştırıyorum. Harcımız elimizle tutulabilir, şekil verilebilir şekilde olmalı arkadaşlar. Ona göre kum, çimento, su takviyesini ayarlayın kendiniz. Hani ölçülerimiz tutmayabilir. Bakın hamuru, e, harcımız, hamurumuz diyorum. Harcımız gördüğünüz gibi bu şekilde şekil verilebilir, görünmeli. Şimdi bende bir kova vardı, yoğurt kovası. dokuz kiloluk bu kova. Üzerine e, deterjan ve sıvı yağ ile tamamen yağladım. Yapışmasını e, engellemek için her yerini yağlıyorum. Evet, sıvı yağ döktüm şimdi. Tekrar yağlıyorum. Sıvı sabun ve ayçiçek yağıyla yağladım. Şimdi e, kovamızın etrafını, yani bu girintilerini kapatmak için gazeteyle dolduruyorum. Hem kolay çıkacak saksımız hem de e, yani oraya yığılmasını engellemiş olduk bu şekilde.
Evet, şimdi elimizle yuvarlak yuvarlak bezeler halinde alıp yapıştırıyoruz. Ee, şimdi ben bunu size gösteriyorum ama bu olmadı. Bu döküldü daha doğrusu. Çünkü e, kovamız uzun gördüğünüz gibi e, hemen donmadığı için de haliyle e, üzerinden akıyor. Yani şu an görüntü olarak duruyor e, gibi görünüyor ama birazdan akacak. Sonra ben etrafına e, harçlı bez sararak e, kesin çözüm buldum ama şu an bunu da göstermek istedim size. Kısa olsa durabilir ama e, kovamızın boyu oldukça uzun olduğu için e, haliyle e, şimdi yağda var, akıyor. Ama gösterdim. Göstermiş olmak için burayı kesmedim videonun. Biraz kısa olsaydı kovamızın boyu dayanabilirdi ama e, bakın yavaş yavaş akmaya başladı zaten. Evet. Gördüğünüz gibi e, bakın sağ taraftan yavaş yavaş ayrılmaya başladı. E, ama dediğim gibi kovanın boyu çok uzun. O kadar uzun olmasa dayanabilecekti yani. Kısa bir şey için yapabilirsiniz. Yani e, ben şimdi bakın burada tekrar yağlamak zorunda kaldım. Çünkü harcımız döküldü. Gördüğünüz gibi. Tekrar yağlıyorum. Ve e, sıvı bir çimento harcı hazırlayacağım. E, bez parçaları vardı. Çarşaftan kesmiştim. Onları şeritler halinde kestik, yırt, yırttım ben ya da kesersiniz. Kestikten sonra çimentolu suya batırdım ve kovamın etrafını bu bezle sardım. Tutunmasını, e, yani daha iyi tutunmasını sağlamak için yaptım arkadaşlar bunu. Ama dediğim gibi kısa bir e, kova ya da işte kasenin etrafında yapacaksanız buna bile gerek kalmıyor aslında. Sadece kovamızın boyu çok uzun olduğu için e, sarkma oldu haliyle. Ama tabii iki aşamayı da göstermiş oldum ben size. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bezimizi sardık. Tekrar e, hamurum şey hamur diyorum. <laughs> Harcımızı tekrar bir kardım. Ondan sonra tekrar e, bezeleri halinde ilk sıramızı yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ikinci sıramızı da iki taşın, yani taş olarak yaptığımız şeylerin arasına koyuyoruz ki e, dizilmiş tuğla, dizilmiş taş ya, ya da işte dizilmiş taş görüntüsü olsun diye iki taşın arasına gelecek şekilde koyuyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, üçüncü sıramızı da aynen gördüğünüz gibi yine iki taşın arasına gelecek şekilde yapıyoruz. Bütün kovamızın etrafını bu şekilde sardık taşlarla. Şimdi taban kısmı için kalan harcımızı e, yapıştırıyoruz. Elimizle yine aynı beze koyar gibi koyuyorum. Her tarafına tabanımızı kapatacak şekilde koyduk. Şimdi e, ayaklar yapacağız arkadaşlar. Minik toplar yaparak ayaklar yapacağız oraya. Ben biraz çimento serptim ve hafif ıslatarak tabanını düzeltmeye çalıştım. Şu an düzgün görünmüyor ama ilerleyen aşamalarda biraz daha düzelecek. Şimdi bakın küçük toplar yaptık. Bunlarla ayak yapacağız saksımıza. Dört tane yaptım ben. İsterseniz üç tane de yapabilirsiniz. Dört tane ayak için minik toplar koydum. Üzerine düz bir tabak ya da herhangi bir şey koyabilirsiniz. Biraz da ağırlık koyarak düz bir e, ayak elde etmeye çalıştım. Şimdi e, su gideri için bıçak yardımıyla tabanımızdan deldim ama e, biraz e, harcımızın çekmesini bekledim bunun için arkadaşlar. Hemen yapmadım. Bir yarım saat sonra falan yaptım. Biraz harcım çektikten sonra yaptım. Şimdi yine biraz sıvı bir e, çimento harcı hazırlıyoruz. Şu pütürlü görüntüyü gidermek için tabandaki ve e, harç e, şey bu ta, e, taşlarımızın arasında hafifçe doldurmak için bu harçtan faydalanacağız arkadaşlar. Bakın şimdi harçlarımızın arasında dolduruyoruz ki bir bütünlük olsun. Çıkartmaya çalıştığımızda tek tek ayrılmasınlar diye. Oraları dolduruyorum. Parmağımla da iyice içine girmesini sağlıyorum arkadaşlar.
Harcı iyice doldurduktan sonra da parmağımıza tekrar şekil vereceğiz arkadaşlar. Yani böyle tamamen sıvamış gibi görünmesin. E, parmağımızla arasına girdirdikten sonra yine bir e, fırça yardımıyla da pütürlü görüntüsünü ve e, taşların tek tek görünmüş halini vermemiz gerekiyor. Şimdi hafif elimi ıslatarak e, taşların şeklini tekrar oluşturmaya çalıştım. Evet, fırça yardımıyla da yine pütürlü görüntüyü elde ettim. Evet, tekrar elimle iyice harcı oturttum arkadaşlar. Bütün her yere bu işlemi yaptık. Tabanını da yine aynı şekilde harcımızla elimi ıslatarak düzeltiyorum. Düzgün bir görüntü vermeye çalışıyorum. Bundan sonra da kuruyacak arkadaşlar. Yaklaşık üç gün ben kurumaya bıraktım. Biraz kalın haliyle hemen bir günde iki günde olacak gibi değil. Balkona koydum. Gördüğünüz gibi kurudu. Ama kuruduğunda yani iki üç gün boyunca da suladım arkadaşlar. Hafif suyunu çektikten sonra suladım. Tamamen kuruduktan sonra şimdi kovamızdan çıkartıyoruz arkadaşlar saksımızı. Bu içine sardığımız bez. Kovayı yavaşça çıkarttım içinden. Gördüğünüz gibi. Şimdi ağız kısmı bakın pütürlü pütürlü. Şu bezi de çıkartıyorum içinden. Çünkü ben bir harç yapıştırayım dedim, üzerine yapışmadı. Akıyor tekrar. O yüzden bezi çıkartıyorum. Ee, hem daha sağlam olacak. Bakın burada taşların arasında gördüğünüz gibi boşluklar var. O boşlukları harçla doldurmamız gerekiyor. Tekrar kum, çimento ve suyla biraz yoğun bir e, harç yaptım. Bu harçla e, gördüğünüz gibi saksımızın bu boşluklarını dolduracağız arkadaşlar. Ben elimle yaptım. Daha kolay oluyor. Siz de elinize yapın. Çünkü mala gibi bir şeyle o kadar da kolay olmayacak. En güzeli elinizde yapmanız.
Evet, harcımızı tamamen boşluklara yediriyoruz ve e, daha sağlam olmasını sağladık arkadaşlar bu şekilde. Yine kurumaya bırakıyoruz. İki gün kadar da bu şekilde kuruyacak arkadaşlar. Evet, yine kuruma aşamasında içinden dışından e, sürekli sulayarak betonumuzun e, gücünü artırıyoruz arkadaşlar. İki günde bu şekilde bekledi. Evet, saksımız kurudu. Şimdi ben bunun içine yine daha sağlam olsun diye tekrar e, bez saracağım arkadaşlar. Tel varsa tel de olabilir. Şu e, kümes teli mi diyorlar bilemiyorum. Bu şekilde tellerle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Beton yani daha sağlamlaşmış olacak. Ben yine harç yapıyorum. Biraz e, sıvı bir harç. E, bez, yine bezi keserek, yırtarak içine bez saracağım. E, hem daha kalınlaştırmış olacağım saksımı, e, hem de sağlamlaştırmış olacağım. Evet, şeritleri. Şimdi arkadaşlar önce bir ıslatmam gerekiyor. Hafif harç sürerek ve ıslatarak zemini yaptıktan sonra bezi o şekilde yapıştırıyorum ve üzerine tekrar harç e, sürerek hem bezin tutmasını sağlayacağım hem de e, daha dediğim gibi kalınlaşmış olacak. Bu bezi yapıştıktan sonra üzerine biraz daha kalın harç sürerek saksımızı kalınlaştıracağız arkadaşlar. Saksının içini komple bu şekilde bezle saracağız. Evet, yine harç alarak ikinci katımızı yapıyoruz. Bütün saksının içi boyunca bu işlem tekrarlanacak arkadaşlar. Yapmayabilirsiniz bezi. İsterseniz sadece harç, kalın bir harç sürebilirsiniz saksınızı kalınlaştırmak için. Bezi ben e, tutuculuğu artsın gibi düşünerek yaptım. Yapmak zorunda değilsiniz.
Evet, içini komple sardım. E, kalan harcı da tekrar sürdüm ve düzelttikten sonra kurumaya bırakacağım ama e, şeyi de göstermek istedim arkadaşlar. Bakın mesela içine akrilik boya koyarsanız harcınızın içine e, renkli bir e, harcınız olur. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz komple saksınızı. Ben şimdi kalınlaştırıyorum şu an, gördüğünüz gibi bezin üzerine dedim ya bir kat daha e, harç gideceğim diye. Harcımı renklendirerek yaptım arkadaşlar. Bütün saksıyı bu şekilde renkli e, olarak da yapabilirdik. Evet, hafif elimi ıslatarak e, saksının içinin daha pürüzsüz görünmesini sağladım. Bakın saksının ağız kısmı da gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz e, elle yine şekil vererek yapmıştım. E, taş görüntüsü olsun diye. E, ben bir de için dışı artan harçtan e, dışında böyle boyar gibi yaptım. Yani bunu da göstermek için yaptım. Normalde ben akrilikle boyayacağım tek tek ama siz e, bu şekilde de sürebilirsiniz harcınızı. Hani tamamen kendi renginden olsun diye. Şimdi bakın içine tekrar ben biraz çimento serperek hem kurumasını hem daha kaygan bir görüntüsünü sağ-, e, görüntü sağlasın diye elimle yapacağım. Şimdi bir de tutkal sürüyorum arkadaşlar. Ee, daha artık iyice sağlamlaşsın istediğim için. Bunu da hani yapmak e, inisiyatifinize bağlı, isterseniz yapın. Şimdi e, delikleri biliyorsunuz alttan açmıştık ama içten e, daha hala harç doldurmuştuk biliyorsunuz. Onu da tekrar matkapla deliği açıyoruz arkadaşlar. Bir tornavida kullanarak yapabilirsiniz ama harcım, yani tabanımız çok kalın olduğu için matkap daha kolay olacaktır. Deldik arkadaşlar tabanımızı. Ee, ben şimdi akrilik boyayla tamamen siyaha boyayacağım. Siz isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ya da başka renklere de boyayabilirsiniz. Ben siyahla başladım. Evet, her yerini boyadıktan sonra kurumaya bırakıyoruz. Şimdi değişik renklerle denemeler yaptım arkadaşlar. Ben şimdi e, mesela platin rengiyle tek tek sadece taşların üzerine süngerle hafif hafif bastırarak bir taş efekti vermeye çalıştım.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, şimdi biraz sonra farklı renkler deneyeceğim. Bakın kuruduktan sonra bu şekilde görünüyor. Ee, iç kısmını daha koyu bir renkle boyamak istedim. Ee, boyayabilirsiniz. İsterseniz sadece çimentolu bir görüntüde kalabilir ya da altındaki o yeşil e, rengiyle de kalabilir. Siz bilirsiniz artık nasıl yapmak istiyorsanız boyama işini. Şimdi e, sarı, kahverengi, yeşil renklerle taşı farklı renklerle şekillendirmeyi deniyorum şu an. Hafif yine platin rengi de var. Süngerimle sadece taşların üzerine hafif hafif e, bastırarak süngerimle desen vermeye çalışıyorum. Yosunlanmış, e, eskimiş taş görüntüsü vermek için. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle devam edeceğim. Biraz yosunlu bir görüntü olsun istiyorum. Tüm taşlarımı bu şekilde boyadıktan sonra üzerine cilalayacağım arkadaşlar, kuruduktan sonra. Evet, hepsini boyayacağım bu şekilde. Boyadık. Hafif yine platin rengiyle bazı yerleri açıyorum şu an. İşlemimiz bitmek üzere. Ya ama e, dediğim gibi siz sade bir renge de boyayabilirsiniz. Yani bu şekilde e, görmek istemiyorsanız sade bir renge de boyayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sprey vernik vardı. Onunla kuruduktan sonra boyamız tabii ki her tarafını vernikliyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Ben böyle e, koyu ve karışık e, renkleri, yani tek rengi sevmiyorum nedense. Böyle birkaç renk üst üste boyanınca daha bana doğal görünüyor görüntü nedense. Bu şekilde boyadım, cilaladık ve kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, saksımız bitti gördüğünüz gibi. Beğendiyseniz videomu paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.